Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımız şu konuyu merak ediyor. Okullar açılınca, yani okullar tam anlamıyla e, açılırken, e, yarın açılınca mesela öğrenciler okullarda telafi eğitimi mi görecek yoksa normal ders mi görecek? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi bu konuyu hep beraber e, sizlere açıklamış olalım. Arkadaşlar şunu belirtelim ki okullar yarın itibariyle açılıyor ama ortaokul ve liseler ise e, yedi Haziran pazartesi günden itibaren gidecek. Şunu belirtelim, okullar açıldığınca, yani okullar açılınca siz yüz yüze eğitimi görünce normal ders az göreceksiniz. Yani telafi eğitimi baskın olacak. E, biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanı Selçuk Haziran ayı itibariyle telafi eğitimlerine başlayacağız demişti. Ve e, şunu da söyleyelim ki telafi eğitimi ağırlıklı olabilir arkadaşlar. E, yani örnek veriyorum, siz gün içerisinde matematik, fen, edebiyat gibi dersler işleyebilirsiniz ama telafi eğitimi de e, bunun yanında işlenecektir. E, gene örnek veriyorum. sekiz ders işliyorsanız bunun üç dört dersi normal ders, üç dört dersi ise telafi dersi, yani telafi eğitimi olabilir arkadaşlar. Zaten telafi eğitiminde de normal derslerin telafisi olmayacak. Yani matematik, işte edebiyat, Türkçe gibi derslerin telafisi olmayacak. Sizin sosyalleşmeniz açısıyla öğrencilere bir e, telafi eğitimi, telafi programı verilecek biliyorsunuz ki. Yani dediğimiz gibi normal ders birazcık az işlenebilir. Telafi eğitimi e, normal dersten fazla işlenebilir. Ama bununla alakalı net programı sizlere öğretmenleriniz iletişim ağlarından, WhatsApp üzerinden vesaire herhangi bir yolla sizlere bu programı zaten iletecektir. O nedenle sizler de e, tam anlamıyla programınızı e, görebilirsiniz arkadaşlar. Öğretmenlerinizin göndermiş e, olduğu bilgileriyle. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.